Antalya Korkuteli Serkan Gökçe. Karataş Tavukçuluk. Bizden dördüncü defa tavuk alışı.
Dördüncü.
Bugün tarih 17 Haziran Çarşamba günü. Serkan Bey bir şey ekleyecek misiniz?
Bu beşliydi değil mi abi? 5 abi.
Serkan Bey bir şey ekleyecek misiniz?
Abi dördüncü kez tavuk alıyorum. Lohman var, Nick Brown var, Atax var. Şimdi Tintet geldi.
Hı?
4 yumurta tavuğu sahip.
Hayvanlarımız kılavuzda. Daha önceki alan müşterinin hepsi aldı. Yarın ihtimalle siz de alacaksınız.
İnşallah.
Tamam.
Memnunum, hiçbir sorun yok. Diğer hayvanlarımdan da.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Karataş Tavukçuluk Serkan Karataş. Korkuteli'nden Serkan Gökçe değerli müşterimiz. Az önceki videoda malları indirirken video çekmiştik. Bugün ayın 17'si Haziran Çarşamba. Bizden bu kaçıncı defa oldu tavuk alışınız Serkan Bey?
Bu dördüncü tavuk.
Dördüncü defa tavuk aldınız.
Dördüncü parti.
Hayvanlarımız kılavuzda. Gelirken araçta yumurta vardı ama şu anda kümese koyduğumuzda yumurta yok. Ama muhtemelen yarın olacak. Şöyle hayvanları çekelim. Kılavuzda tintetlerimiz. Serkan Bey hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim Serkan Bey.
İnşallah bir dahaki siparişlerde yine beraber olacağız.
İnşallah, inşallah.
Hedefimiz kaç?
Buranın kapasitesi 1500. Burayı 1500'e tamamlamak.
Hı?
Yan tarafı tamamlayıp burayı da bir 1500 almak.
İnşallah.
Toplamda 3000, salmayla beraber 3500.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Yine beraber olacağız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Karataş Tavukçuluk Farkı. Serkan Karataş.